Evet, şu anda bulunduğumuz mekan Gaziantep ve dünyanın en büyük ikinci parkı 100. Yıl Parkı'nın içerisindeyiz. Şöyle buradan başlıyor. Tam şu anda girişindeyiz ve kilometrelerce gidiyor bu park. Bu parka gelenler gerçekten güzel bir ortam, güzel bir keyif yapıyorlar. Güzel bir ortamda arkadaşlarıyla, dostlarıyla herkes gelip buralarda sohbet ediyor, geziyor. Sevdiğini yanına alan, sevdiğiyle, arkadaşını yanına alan, arkadaşıyla gezmeye devam ediyor 100. Yıl Kültür Parkı'nın içerisinde. Evet, dediğim gibi dünyanın ve Gaziantep'in en büyük ikinci parkı. Yani Gaziantep'in en büyük parkı ama dünyanın ikinci en büyük parkı olanına sahip 100. Yıl Kültür Parkı.
Lilin oturmuş evinin önüne de elinden akışın anan öyle. Lin anan öyle, soysuz anan öyle.